İçerisinde bulunduğu ilçenin ismini vermişler. Yani Keban Barajı. Anadolu'nun bu kıraç topraklarına Keban Barajı'ndaki Fırat'ın suları hayat olmuş. Birikmiş, göl olmuş ama bereketi de beraberinde getirmiş. Ama ben bu sularla çevrili Keban'da susuz kaldım. Her zamanki doğal açlığım bir yana bu sıcak yaz günlerinde susuzluk inanın bana hiç çekilmiyor. Şu yol kenarında ağır ağır giden biri var. Buralarda şöyle kana kana içeceğim bir su kaynağı var mıdır acaba?
Ağam, Allah rızası için bir yardım.
Hoş geldin.
Eyvallah ey ağam, sağ olasın, var olasın.
Nereden böyle ağam? Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun ya?
Hele bir gel otur, hele bir gel otur şuraya, hele bir gel otur şuraya.
Oturan mı? Hele oturam ağam ya. Yorulmuştum zaten. Ta.
Keban'ın kıyısında nasıl oluyor da ben bir su bulamıyorum ya?
Ağam her tarafımız su sana denk gelmemiş ağam ya.
Nasıl denk gelmemiş ki? Sağıma bakıyorum kır, soluma bakıyorum bayır, kurban olayım ya.
Ben seni şimdi bir yere götüreceğim. Abi ben şimdi seni bir yere götüreceğim. Her taraf su, şelale, şarıl şarıl, doya doya kaya kaya iç.
Su, şelale, şarıl şarıl.
Şarıl şarıl.
E, Keban'ın benim bildiğim barajı var. Ne suyu ne şelalesi.
Abi barajı var. Kendisini üre- <clears throat> elektriğini üreten bir tesisimiz var. Balık tesisi var.
Nasıl kendi elektriğini kendi üretiyor?
Kendi elektriğini kendi üretiyor abi. Su çok.
Su o kadar çok ki kendi elektriğini kendi üretiyor.
O kadar çok kendi kendi elektriğini kendi üretiyor abi ya.
Nereyi karşılıyor peki? Bütün o tesisin, bütün elektrik.
Tesisin bütün elektriğini hepsini kendi kendisine karşılıyor abi.
Hele bir gidelim ya, neyse orada konuşak.
Hele gidelim mi ya?
Neyse ki hemen yakınlarda bol bol su içebileceğim bir yer varmış. Sudan, elektrikten bahsederken yemek lafı geçer gibi oldu. Acaba ben serap mı duydum? Yok yok, serap duyulmaz, görülür. Hem serap çölde olur. E ben çölde olmadığıma göre. Neyse, anlaşılan ben yine çok acıkmışım. Ah, burası da ne kadar güzelmiş ya. Bir yanda yemyeşil bahçeler, bir yanda gürül gürül çağlayan sular. Bu sular da güzel alabalık yetişiyormuş. Acaba bir yerde pişer bize de düşer mi? Şu nur yüzlü amcama bir selam verelim. Bir bardak suyunu içer, duasını alır öyle gideriz.
Hele bir oturalım iki dakika ya.
Allah senden razı olsun. Gel hele gel.
Oy anam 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 anam.
Hoş geldin, safa geldin.
Ee, sen de hoş buldurmuşsun Allah'ın izniyle.
Ya siz nereden geliyorsunuz? Nereden şey yapıyorsunuz?
Ben susadım ağam.
Aç mısınız, susuz musunuz?
Susadım. Açlık da var. Her zamanki gibi susuzluk da var.
Ya öyle acele buraya bir su getirin bu adamlara, su getirin, su kardeşim, su.
E, ecele ecele bu adamlara bir su getirin, arada bir şeyler sıkıştırsanız da sıkıştırın.
Ya, ya.
Ya ne güzel bir yer burası ya.
Allah senden razı olsun, burası güzellik bu kadar değil de biz güzelleştirdik. Evvelallah sonra sizin gibi dostlar sayesinde. On aynen şu gördüğün dağ gibi çıplak bir yerdi.
Bura nasıl bir yerdi, nasıl hale geldi ya? Daha gibi çıplak bir yer.
Yani çıplak bir kayalıktı. İnsanlar burada biz çalıştırdığımız zaman emniyet kemeri bağlamak suretiyle. Yoksa bir ayak kaydım bu dereye, şu ayak kaydım o dereye.
Sen buraları insanlara emniyet kemeri takarak mı çalıştırdın?
Tabi tabi tabi.
Peki bu su Keban'dan mı geliyor?
Bu suyun Keban'da geldiği, nerede geldiği kimse bilmiyor. Devlet bunu dört sene uğraştı, uğraştı, bir türlü bunun nerede kaynağı nerede geldiğini bilmiyordu.
Su bir yerden geliyor Allah'ın izniyle ama neresi olduğu bilinmiyor.
E, fakat barajdan sonra, tabi barajın önü tutulduktan sonra bu su geldi.
Ama nasıl geldiğini dört sene devlet neyi varsa harcadı.
Bu su geldi, Allah'ın izniyle ondan sonra benim ağam geldi buraya, öyle mi?
E, tabii.
Senin burayla bilgin alakan var mı?
E, ben de buranın bir ortağıyım. Toprak Allah'ın, mülk Allah'ın ama biz işletmesini amanetçi olarak çalışıyoruz.
Emanetçi. Getir, getir koçum, getir, getir, getir. Uzaklaştırmadan getir ha. Ya yemem de yine de doldur ağam acıkmıştır, baksana akşama kadar burada oturuyor.
E, yemek, yo yo ben seni iyi serin yere götüreceğim yemeğe.
Buranın senin yeri de mi var?
Tabi tabi ileride hele gel de.
İlla zorla yemeğe mi götüreceğim beni?
E, tabi canım sen, e, sen buraya kadar gelmişsin, ben sana yemek yedirmeden burada nasıl bırakayım ha?
E ben hangi bir şey sorayım? Bırakmazsın. Ama ben giderim.
Bırakmam.
Sen bırakmazsın da.
Yok gitmeyeceksin çünkü geleceksin, asas şelaleyi göreceksin, asas.
Esas şelale orada mı?
Tabi tabi.
Şelaleyi de göreceğiz. Nuri amcamın kendi ihtiyacı için ürettiği küçük elektrik santralinde. Ama önce asıl meseleyi halletmemiz gerek.
Allah'ım benim ağam çağırıyor da sen ne yapıyorsun?
Ya hemen koşun, güzel bir masa, on kişilik bir masa hazırlayın.
Koş! On kişilik ya aynı.
Ne çeşit balık varsa, ne çeşit ileri şey var, hepsini masaya töksünler ha.
Ne varsa hepsini ha. Zaten önce on kişi beni kurtar.
Çabuk.
Hatta sen on beş yap.
Ayhan'a söyle biz hem, hemen geliyoruz biz.
on beş yap, iki gündür hiçbir şey yememişim. Bu arada biz de diyorum ki şu elektrik meselesini bir çözelim.
Hay hay başım üstüne, ha, anahtar da, ha, anahtar da burada ha.
Vallahi.
Ha, anahtar budur.
Anahtar burada mı? Tamam, o anahtarla bir açalım bir gidelim hele ya ha.
Hadi bir gidelim. Hele gelin ya.
Hele bir göremem nasıl elektrik üretiyor ya.
Nuri amca buraları bu hale getirmek için az uğraşmamış. Çalışmış, çabalamış, hiçbir makinenin giremediği yerlere kazma kürek girip buraları seyre değer bu güzel hale getirmiş. Şu gürül gürül akan suyun kaynağını da kimse bulamamış. Keban Barajı'ndaki gölde su birikmeye başlayınca bu su bir şekilde yerden çıkmaya başlamış. Ben de diyorum ki Nuri amca gibi bir bahçede Batman'a mı yapsam? Belki orada da yerden bir şekilde petrol çıkar. Böylelikle Sarı Şimşek'in benzin parasından rahatlıkla kurtulurum.
Buradaki öğre, göreceğiniz şimdi elektrik öğren, öğretimi de e, yetmiş hanelik bir köye idare edecek kadar burada elektrik üretiyoruz.
Ben sadece hayal kurayım. Bak Nuri amca gereken gayreti göstermiş. Su deyip geçmemiş. Bir de suyun önüne kendine göre küçük bir santral kurmuş. Saniyede yedi ton su akıyormuş. Az değil hani. Bu suyun önüne de Keban Barajı'nı taklit edip bir santral kurunca dünya kadar elektriği üretme imkanı oluyormuş. Ben iki tane pili radyoma takmayı beceremezken Nuri amca çevredeki birkaç köye yetebilecek elektrik üretsin, pes yani. Zaten Nuri amcam gibilere baktıkça ben miyim acaba gerçek maceracı yoksa onlar mı diye düşünmeden edemiyorum.
Yani Elazığ'da Keban'da elektrik kesilir ama bizde hiç kesilmez.
Burada hiç kesilmez.
Devamlı.
Devamlı böyle gidiyor, devamlı.
E peki sen bu, bu, bu yaşınla, bu güzel sakallarınla sen bunları nereden biliyorsun?
Ya ben
Ya Watt'ını, bilmem tribününü, Leffel markasını sen nereden biliyorsun?
yanımızdaki Keban Barajı var ya, bütün o üniteleri örnek alarak Usta getirerek o ustaları o çıkartıp bu aynı.
Ha? O ünitelerin hepsini sen mi örnek aldın?
Biz tabii biz örnek aldık, ustayı ta şeyden getirdik, Kemaliye'den getirdik.
Bu ustaları sen mi getirdin?
Usta bunları hepsini oradaki örneğe göre yapmış ve getirdik, monte ettik.
Evet, beklenen an geldi. Suyumuzu içtik. Akan sudan nasıl elektrik üretildiğine dair olan fen bilgisi dersimizi de hakkıyla gördük. Sırada yemek zamanı. Taze taze alabalığın lezzetine de doyum olmuyor hani.
Family Finans'ın sunduğu maceracı programı reklamlardan sonra devam edecek.
Alpella Kek'ten.